Bismillah. Riyazu Salihin'de bin altı yüz seksen yedi numarayla ve Müslim'in beş bin beş yüz kırk, Buhari'nin de iki bin iki yüz yirmi beş nolu naklettiği hadis-i şerif. Van İbn Abbas radıyallahu anhuma kâle Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle derken işittim. Kullu musavviretun finnar. Her tasvir yapıcı ateştedir. Yec'alu lehu li kulli suretin savvarha nefsun feyuazzibuhu fi cehennem. Yaptığı, tasvir ettiği her suret için ona bir nefis oluşturulur ve o da ona cehennemde azap eder. Kâle İbn Abbas fe in kunte la bette failen, illa yapmak istersen fesna eşçere ve ma ruhe fiha. O zaman ağaç gibi içinde ruh olmayan şey yap.